Merhaba arkadaşlar, dört Şubat Salı Antalya'dayız. Antalya'da yedi koşulu programın ilki on sekiz otuzda başlıyor. yedili plase ve birinci üçlü ganyan bu koşuyla başlayacak. Altılı ganyan da ikinci koşuyla saat on dokuzda başlıyor. Keyifli seyirler ve bol şanslar olsun hepimize. Birinci koşu üç yaşlı İngiliz taylarının maiden koşusu iki bin metre kum pistteki yedi koşunun beşi kumda, ikisi de sentetikte yapılacak. Birinci koşuda birçok safkan bu mesafeye ilk kez koşuyor. Orijinlere, at sahiplerine, antrenörlerine vesaire baktığımda burada önceliğim Mertcan Çelik İdaresi'ndeki dört numaralı Speedy Pilot oldu. Yarışı kazanmaya yakındır dört. Rakipleri bir numaralı Agile Shot ve altı numaralı Epis Time olacağını düşünüyorum. Birinci koşudaki sıralamam dört, bir ve altı. İkinci koşu altılı ganyanın ilk ayağı dedik. bin yedi yüz metre sentetikte dört yaşlı dişi Arap safkanlarının handikap on beş koşuda toplam on üç kısrak yarışa kayıtlı, beş ve on üçte e, ekürü olarak koşacaklar. Burada sıra numarasına göre şanslı gördüğüm atlar üç numaralı Sabık Atay, dört numaralı Güldaniye, ekürülerden beş numaralı Altın Göl sürpriz yapabilir. altı numaralı Benim Deli Yarim ki son yarışını kazandı. E, Tan Yiğit Ahırı da çok formda bu aralar, yine kazanabilir. dokuz numaralı Kızım Yeni Doğan ve son olarak da yine sürpriz yapmasını beklediğim safkanlardan biri on numaralı Hertel'den eşit şanslı olarak gördüğüm safkanlar altılı ganyanın ilk ayağında üç, dört, beş, altı, dokuz, on. Üçüncü koşu altılı ganyanın da ikinci ayağı dört ve yukarı yaşlı Arap atlarına mahsus kısa vade altı koşu iki bin metre kum pistte on atı izleyeceğiz. Burada üç farklı ekürü var. üç ve yedi ekürü, dört ve sekiz ekürü, yine dokuz ve on numaralı atlar ekürü olarak yarışa katılıyor. Muhtemelen de büyük favori çıkacaktır dokuz ve on numaralı e, Muharrem Can ekürülerinin atları. E, çok da formdalar. E, bir önceki yarışında özellikle e, beraber fotodan beraber geçtiler. bir iki yaptılar Selim Kaya ve Ayhan Kurşun e, idaresinde. Bugün üstünde Akın Sözen, Saadettin Boryaz var. Ee, yine de kazanabilirler. O günkü yarışlarında e, altı numaralı Işık Gece de e, rakibiydi ve e, startta yaklaşık dokuz on boy kalmıştı. Bugün için e, iyi bir start çıkışı yapacağını düşünüyorum ve Özcan Yıldırım var üstünde. E, şablonuma ilave etmek istiyorum. Ekürülerden sonra dokuz numaradan sonra altı numaralı Işık Gece'ye de şans vermenizi öneririm. Üçüncü koşuda dokuz ve altı diyorum.
Dördüncü koşu altılı ganyanın üçüncü ayağı dört ve yukarı yaşlı İngiliz atlarına mahsus şartlı dört koşuda dokuz safkan mücadele verecek. Burada da yine iki at değerlendirmeme yazdım. Bana göre zor bir koşu. Muhtemelen beş numara e, favori çıkacaktır. E, General Quarters'ın kır temsilcisi şahane bir performans sergiledi. dörtte üç yaptı. Geçildiği koşuda da hani rakibine çok avans verdi. Yine de fotoda kaybetmişti ikinci olduğu yarışta. Bugün için de yine öyle bir aksilik olabilir. Hani çok gerilerde kalabilir, bilemiyorum. Ee, yani birinci olacağını e, düşünmüyorum bugün için. Değerlendirmemi almadım. Burada e, iki atın e, ilki Özcan Yıldırım idaresindeki iki numaralı Oklahoma olacak. E, kum pistte ilk kez koşacak ama e, Hadioğlu ekürüsünün atı ve Talipan temsilcisi. Kum pistte de en azından sentetikte koştuğu kadar hatta daha iyi koşacağını düşünüyorum. Favorim iki numaralı Oklahoma oldu. Rakip olarak önereceğim safkan da Gökhan Gökçe idaresindeki dört numaralı Falconov e, Mutafları olacak. Son yarışında bir numaralı Sick Life'a geçilmiş olsa da yaklaşık iki üç ay arası vardı. Yine de ikinciliği tatminkardı. Bugün için burada ikinin rakibi olarak öneriyorum. Dördüncü koşuda şans verdiğim atlarda dolayısıyla iki ve dört. Beşinci koşu üç yaşlı İngiliz taylarının şartlı beş koşusu bin iki yüz metre kum pistte yedi tayı izleyeceğiz. Burada da yine iki ekürü var. üç ve altı ekürü, yine dört ve yedi numaralı safkanlar da ekürü olarak yarışa katılıyor. Buradaki önceliğim Akın Sözen idaresindeki beş numaralı Söğütlü Ağası. seksen bir handikapa ulaştı. Ee, çok da iyi bir performans sergiledi şu ana kadar. Kocaeli, Bursa, İzmir, İstanbul. Bugün de Antalya'da koşacak. seksen yedi gün arası var. Ondan dolayı biraz e, çekincem var. Yanına e, rakip önereceğim. beşin ilk rakibi ekürlerden yedi numaralı Prenses Serra. Son olarak da iki numaralı I Have a Dream. Son iki yarışında startta çok fazla oyalandı. Bugün için iyi bir start çıkış yapması halinde burada kazanmaya yakındır. beşinci koşudaki sıralamam beş, yedi ve iki. Altıncı koşu altılı ganyanın beşinci ayağı üç yaşlı İngiliz taylarının maiden koşusu iki bin metre kum pistte sekiz tay ilk birinciliği için mücadele verecek. bir ve sekiz ekürü olarak koşacaklar. Burada bir tane tekim var gün üzerinde, o da burada olacak. E, baktığımda e, taylar bu mesafeyi ilk kez koşacak tabii ki. E, hani yine e, orijinlerine vesaire baktığımda ben e, burada iki numaralı Double Hurt, Miss Heli'nin e, oğlu Double Hurt'ün e, uzayan mesafe lehine olacağını düşünüyorum ve e, kazanacağını düşünüyorum Akın Sözen'de. altıncı koşuda iki numaralı Double Hurt için banko diyorum.
Yedinci ve son koşuya geldik. Saat yirmi bir otuzda sona erecek Antalya koşu programı. dört ve yukarı yaşlı Arap atlarına mahsus handikap on beş koşuda toplam on yedi atı izleyeceğiz. Zor bir koşu. Buradaki önceliğim Uğur Temur idaresindeki on üç numaralı Hırs'ın Ateşi. Sentetik pisti çok seven bir safkan. Sürekli de tabelanın içinde son koşularına baktığımızda bir üç iki bir üç. Bugün de Totos'una bir birincilik yazdırabilir favorim. Sonra beş numaralı e, Lapistes son yarışların hep bugünkü aprantisi Osman e, Açar'la koşuyor. Bugün içinde sanki Totosu ikinci olacak gibi gözüküyor ama e, daha da iyi bir e, performans sergileyip kazanabilir de. Sonra iki numaralı Çağlartay, altı numaralı Maden Dağı, e, o da e, sürekli kısa mesafelerde koştu. Kurtel temsilcisi uzun mesafede de iyi koşabilir. dört numaralı Alaturka ve son olarak da üç numaralı Yengiz. Benim sizlere önereceğim safkanlar son koşuda on üç, beş, iki, altı, dört ve üç şanslı gördüğüm atlar oldu. Değerlendirmelerim böyleydi arkadaşlar. Bir sonraki kaydımda görüşmek üzere. Şansınız bol olsun.